Saygıdeğer valim, değerli konuklar ve Tut halkı. Bugün ikincisini yaptığımız Yamaç Paraşütü Şenliği'ne hoş geldiniz. Her yörenin kendine has, özgü değerleri ve kaynakları vardır. Bu değerlere sahip çıkıldığı zaman o toplumlar rahat eder. Değerlerini koruduğu zaman o toplumlar yükselir. Öz kaynaklarımıza ve öz değerlerimize sahip çıktığımız zaman örnek, modern bir toplum oluruz. Tut halkının bu güzelliklerini, bu değerlerini koruyarak modern bir toplum olacağına inanıyorum. Biz kendi öz değerlerimizi, kendi öz kaynaklarımızı değerlendirerek yörenin yaşanabilir bir ilçesi olmak iddiasındayız. Ben hep şunu söyledim. Tut yaşamaya değer bir yer. Tut'un değerleri korunduğu zaman, Tut'un değerleri değerlendirildiği zaman Tut bölgede bölgenin incisi olacak dedim. Ve şunu söyledim. Tut'u Güneydoğu'nun neyi yapalım dedik? Davos'u yapalım dedik. Evet, Tut bu şenlikle Davos olma yolunda ilk adımını attı. Bu konuda yardımlarını esirgemeyen Sayın Valimize, Kaymakamımıza ve emeğe geçen tüm hemşerilerimize teşekkür ediyorum. Konuşmamı fazla uzatmak istemiyorum. Sayın Valimizin Besni'de tekrar programı var ve aynı zamanda da bugün cenazemiz var. Cenaze sahiplerine de başsağlığı diliyorum ve Allah rahmet eylesin diyorum. Arkadaşlar, her şey ortada. Dışarıdan hiç kimse gelip Tut'u yükseltmeyecek. Tut'a bir değer katmayacak. Her şey sizin elinizde. Tut'un değerlerini koruyacağız. Tut'un kendi kaynaklarını değerlendireceğiz ve Tut'u yaşanır bir hale getireceğiz diyorum. Bu konuda ben iddialıyım. 5 yılı 5 aya sığdırmaya çalışıyorum. Bunun için gece gündüz çalışmaya söz verdim ve bu çalışmalarıma devam edeceğim. Sizleri de bu konuda her zaman yardıma çağırdım ve çağıracağım. Hep birlikte el birliğiyle Tut'u yaşanır hale getireceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum.